Biri yardım etsin.
Sammy'nin üç kafası var. Diğer iki kafayı koparan yeni yönetici olacak.
Ne yapacağımı çoktan biliyorum.
Bir Bacon'ın yönetici olmasına göz yumacağımı mı sanıyorsun? Sadece şu Rainbow Sword'u kapmam lazım. Endişelenme Sammy. Kafaları öyle hızlı keseceğim ki göremeyeceksin.
Uzak dur ondan.
Kıpırdama.
Kaçın.
Sorun yok. Bunu kazanmayı biliyorum. Sana yardımcı olacak bir hile biliyorum. Sadece bu üsse gir.
Ne? Bu üst bomboş ki.
Bana güvenebilirsin yaşlı kurt.
Peki öyleyse. Aa, Dexter, seni öldüreceğim salak.
Cadi, etkinliğinden yararlanıyorum. Bana borçlusun.
Ne istiyorsun Bacon? Tamam, isteğin yerine getirilecek ama unutma, sadece iki tane.
Tam da ihtiyacım bu. Daha fazla adım atma Sammy. Yardım etmeyi biliyorum.
Sen mi? Asla.
Acemi olduğum için admin olamam mı yani?
Sorun bu değil. Bana yardım etmeye çalışan herkes neredeyse beni öldürdü.
Benimle güvendesin.
Bu sefer sana güveneceğim.
Ama önce Zoomy kanalına üye olup özel emojileri alacağına söz ver.
Tamam.
İlk isteğim Sammy'nin normale dönmesi. Ve ikinci isteğim, kimse beğenmezse on yıl şanssızlık yaşayacak.